Engelli maaşı açıklandı. Engelli maaşı 2022 ne kadar oldu? Enflasyon oranının açıklanmasının ardından maaşlara yansıyacak zam oranı yurttaşlar tarafından en çok merak edilen konuların başında geliyordu. Memur ve emekli zammının ardından 2022 yılı engelli maaşları da belli oldu. İşte 2022 yılı engelli maaşları. 65 yaşını doldurmayan ancak yetkili hastanelerden alınan sağlık raporları sayesinde %40, %69 ya da %70 engelli olduğu tespit edilen yurttaşlara sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıfları tarafından verilen 3 aylık maaşlar engelli aylığı olarak biliniyor. Memur maaşlarına gelen zamla birlikte engelli maaşlarına gelen zam da netleşti. Engel durumuna göre değişen engelli maaşları 2022 yılında aşağıdaki gibi olacak: engel oranı %40 ila 69 arası olan yurttaşlar için 2021 yılında 661,13 lira olan engelli maaşı 2022 yılında 842,81 lira olacak. Engel oranı %70 ve üzeri olan yurttaşların engelli maaşı ise 2022 yılında 1264,20 lira olacak. 2021 yılında engelli maaşı 991,69 liraydı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.